Sizlerle ve aziz milletimizle buluşmaktan büyük bir şeref ve mutluluk duyuyorum.
Müsavat Dervişoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı olarak ilk kez Meclis Genel Kurulu'nda konuştu.
Hukuksuz bir ülkede, adaletsiz bir düzende, ekmeksiz bir millete yeni anayasa demek ancak abesle iştigaldir. Ve ancak ekmek bulamıyorsanız anayasa yiyin demektir. Bugünün sözde sivilleri dünün cuntacılarına özenir hale geldiği için millet bitap düşmüştür.
Dervişoğlu parti içi barış mesajları da verdi.
Kongreler kongrelerde kalmalıdır. Yersiz tartışmaların anlamı yoktur. Dünden bugüne hiçbir şey değişmemiştir. Sayın Koray Aydın ağabeyim ve aile büyüğümdür. Sayın Tolga Akalın da kardeşim ve ailemin bir ferdidir.
Sinan Ateş cinayeti üzerinden iktidarı ve yargıyı eleştirdi. Sosyal medyadan Dervişoğlu nerede diye soranlara da cevap verdi.
Rahmetli Fırat Çakıroğlu şehit edildiğinde mezarının başında ben vardım. Rahmetli Sinan Ateş şehit edildiğinde de tabutunun başında yine ben vardım. Bu sorularınızı orada olamayanlara sorun. Tüm şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Ve herkes iyi bilsin ki ya adalet ya kıyamet diyenler elbet bir gün kazanacaktır.